Şimdi yine Luzern'e gidiyoruz. Luzern'in merkezine. Dün hepsini çekememiştik yağmur olduğu için. Ama şimdi tekrar geri kalan göremediğimiz yerleri görmek için tekrar Luzern'e gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Bunun kaçmaması lazım Taygun'cum. Kameralarda da söyler misin lütfen az önce söylediğini?
Ya bence hava açıyor yani. Birazdan <laughs> hava açacak gibi görünüyor ama kimse inanmıyor bana.
Bir dakika. Şimdi söylediği havayı göstermek istiyorum. O kadar beklentimizi düşük tuttuk ki şimdi az önce tabii sağanak yağış vardı. Bunun üzerine böyle birazcık hafifleyince Taygun dedi ki aa dedi hava dedi açacak dedi bak dedi. <laughs> Hava dedi güzelleşti Taygun, bir dakika dedi bunu kaçırmayalım. Yani gerçekten eşim diye demiyorum, çok pozitif bir insandır kendisi.
Ben umutluyum, ben umutluyum. Günlük güneşlik hava bizi bekliyor olacak orada.
Hadi inşallah.
Yani.
Hadi inşallah.
<laughs>
Şimdi Luzern'e geldiğinizde ana tren istasyonu, büyük tren istasyonu tam karşısında böyle hani gölleri gezebildiğiniz, tekne turları yapabildiğiniz turlar satılıyor. Şimdi burada şöyle bir avantajı olan bir kart var. Telpass var. Telpass'le işte şurada zaten yazmış işte otobüse, işte buradaki işte gemilere, fünikülere, ondan sonra pek çok şeye tek bir kartla binebiliyorsunuz. Bir de burada farklı farklı bilet seçenekleri var. Farklı farklı gemi seçenekleri. Örneğin Fajita gemisi var, işte fondü gemisi var, Wine and Dine yani şaraplı böyle akşam yemeği bileti var. Burada pek çok seçenekle hem yemeğinizi yiyip keyif yapabilirsiniz hem de göllerin tadını çıkarabilirsiniz. Şu an Luzern Aslanı Anıtı'nın önündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz daha oyulmuş devasa bir aslan heykeli. Bu anıt şehrin sembollerinden bir tanesi. Bu anıtın niçin yapıldığını anlatmadan önce aslında İsviçre paralı askerler hakkında bir bilgi vermek gerek. Çünkü anıt onlarla ilgili. Günümüzde tarafsız olan ve yüzyıllardır savaşa girmeyen İsviçre'ye inanmayabilirsiniz ama bir zamanlar paralı askerleriyle ünlü bir ülkeymiş. Orta Çağ'dan itibaren de Hollanda, Fransa, İngiltere gibi ülkelerde İsviçre'den paralı askerler kiralarmış ve böylece çok kolay bir şekilde küçük bir orduya sahip olabiliyormuş. İsviçre askerlerinin aslında tercih edilmesinin bir diğer nedeni de sadık, güvenilir olmalı ve dönemin en çok korkulan ordularından biri olmalarıymış. Günümüzde hala bu gruplardan bir tanesi görevini sürdürmeye devam ediyor. O da Vatikan'da işte Papa'yı korumakla görevli olan İsviçre muhafızları. Bu arada yeri gelmişken şöyle de bir bilgi verelim. Konunun ağırlığını biraz hafifletelim. İsviçreli muhafızların giydiği üniformaların kim tasarladı bu üniformaları derseniz de dünyaca ünlü ressam Michelangelo tasarlamış.
Şimdi gelelim bu aslan anıtın hikayesine. Neden yapıldı diye sorarsanız eğer, 1792 yılında Fransa'da İsviçreli askerler 16. Louis'i korumakla görevliymiş ve Fransız devrimi sırasında çatışmaların ortasında kalmışlar. Her ne kadar kral onların görev yerlerini bırakıp geri gelmelerini istese de bu emir onlara çok geç ulaştığı için maalesef yüzlerce kayıp verilmiş ve bu anıt da şans eseri o sırada arkadaşlarının yanında görevde değil de tatilde olan arkadaşlarını kaybettiği için büyük bir acı yaşaması ve onların anısına bu anıtı yaptırmak istemesiyle ortaya çıkmış. Aslında bu anıtta gördüğünüzde Fransa bayrağının yanındaki mızrak darbesiyle yaralanmış olan aslan da bu ölen askerleri temsil ediyormuş. Peki sizce bu anıtı yılda kaç turist, yani kaç kişi ziyaret ediyordur? Tam 1.4 milyon kişi bu aslan anıtını görmeye Luzern'e geliyormuş. Aslında biz açıkçası buraya gelmeden önce biraz araştırdığımızda hani bu anıtı gördüğümüzde neden bu kadar rağbet görüyor acaba demiştik. Ama buraya geldiğimizde bu aslan anıtının büyüklüğünü, heybetini gördüğümüzde ve dağın içine tek parça bu kayaların oyularak yapıldığını gördüğümüzde hakikaten ne kadar etkileyici olduğunu gördük. Burada adeta bir vaha yaratmışlar. Şu anda Bourbaki Panorama'dayız. Çok farklı bir müze deneyimi yaşayacağız. Detayları içeride vereceğim. Şu an gerçekten çok sıra dışı bir yerdeyiz. Bourbaki Panorama'dayız. Burası bir müze ama çok farklı bir müze. Aslında tam 3 boyutlu bir resmin ortasında duruyormuş hissi yaratan bir yer burası. Burada bir savaştan kaçış ve sığınma durumu anlatılmış ama çok farklı canlandırılmış. Arkamızda görmüş olduğunuz duvar resmi 360 derece bir duvar sizi çevreliyor ve devamında da 3 boyutlu şekilde mankenlerle, modellerle bu resmin devamı adeta canlandırılmış. Yani siz o dönemde o savaşın, o durumun içindesiniz. Peki burada hangi olay anlatılmış? 1871'deki Fransa-Prusya Savaşı sırasında yenilen Fransız askerlerinin İsviçre'ye kaçışı muazzam panoramik resim ve heykellerle anlatılmış. Sahneler üç boyutlu şekilde canlandırıldığı için adeta o döneme ışınlanıp o anı yaşıyorsunuz. Hatta şöyle göstereceğim. Yani şurada trenlerin böyle parçalarını gördüğünüzde kompartımanı resmen şurada bir tane canlandırmışlar. Yani devamını yaşıyorsunuz. Ya ben ressam olsam ve herhalde resmin böyle canlandırılsa çok etkilenirdim. Peki böyle bir yerin ta 1881'de tamamlandığını ve 112 metre uzunluğunda 10 metre yüksekliğinde olduğunu söylesek, bir de bir bilgi daha vermek istiyoruz. Burası aynı zamanda en iyi panoramik sanat örneklerinden biri olarak da kabul ediliyormuş.
Şu an Gletschergarten yani buzul bahçesindeyiz. Adını siz de bizim gibi merak uyandırdı adı sanırız. Burası adeta bir olasılıklar sergisi. Yani Luzern hala buzul çağında olsaydı ya da tüm şehir subtropikal palmiye plajlarıyla kaplı olsaydı nasıl görünürdü diye merak ediyorsanız burada onun canlandırmasını, simülasyonları yapmışlar. Dolayısıyla görmemiz gereken yerlerden bir tanesi ama koca sergiyi normalde 60 dakikada gezebilirsiniz diyorlar. Bu arada biz girişte bizi ne karşılıyor? Burada gördüğünüz kaya parçalarının üzerinde şöyle şöyle çizgiler var. Bu çizgiler de aslında buzul çağındaki buzların göstergesi çizgileriymiş. Burası o kadar büyük bir sergi ki yaklaşık 5-6 tane ayrı sergi alanı var. Hepsinin de farklı konseptleri var. İşte kimisinde kayaları canlandırmış. Kaya kendi ağzından ta buzul çağından günümüze Lucerne nasıl geldiğini anlatıyor. Hatta işte 90 tane galiba aynayı koymuşlar, labirent yapmışlar. Söylemiştik aslında 60 dakika kadar sürüyormuş burası. Farklı bir deneyim gerçekten. Arkamda tüm görkemiyle görünen yapı Aziz Leodegar Kilisesi. Burası Roma Bazilikası'nın yerine yapılmış ve gördüğünüz gibi günümüze kadar sağlamlığını ve bütün ihtişamını koruyarak gelmeyi başarmış. Bu sayede de kilise günümüzde hala aktif bir şekilde kullanılıyormuş. Burası aynı zamanda İsviçre'nin en zengin ve sanatsal tasarıma sahip kilisesiymiş gördüğünüz gibi. Şimdi Luzern'e geldiğinizde bu büyük ana tren istasyonunun tam karşısında böyle tekne turu yapabildiğiniz, böyle nehirde bu Ren Nehri'ni gezebildiğiniz.
Yani değil ya burası.
Ren mi? Res. Yo yo çık çık çık. Yo yo çık çık çık. Hadi gidelim.
Yine geldik bir benzin macerasına. Tabii gene burası self servis. Önce alıyoruz, sonra mı parayı ödüyoruz? Önce parayı ödüyoruz, sonra mı alıyoruz? Alabilecek miyiz göreceğiz bakalım. Olmadı.
Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim bence.
Önce kredi kartını deneyelim o zaman. Evet, bu sefer oldu.